Yerine kullanabileceğimiz kelimeleri işte Defne yazı yazdı yerine o yazı yazdı. Değil mi? İşte e, ne diyelim? Berire bize geldi yerine onlar bize geldi. Ne oldu? Zamir oldu bunlar. İsmin yerine kullanılan kelimelere de ne diyoruz? Zamir diyoruz. Bakın Türkçe tıpkı diğer dersler gibi hep birbirinin içerisinde bir zincir. Değil mi?
Evet.
Hepsi birbiriyle kardeş. Kardeş onlar. Güzel. Evet, şimdi örnek sorular çözelim. Güzel. Şimdi örnek sorular yazdım. Bunları siz de yazacaksınız çocuklar. Bağlaç ki ayrı yazılıyor. Sonuna lerler gelebiliyorsa birleşik yazılıyor. Ayrıştırmamızı kolaylaştırdık demiştik. Bence seninki en güzel şiir seçilir. Bence seninkiler. Oldu mu? Cümleyi tekrar okuyoruz. Bence seninkiler en güzel şiir seçilir. Tırmalamıyor. O zaman doğru yazılmış. Değil mi? Ki birleşik. Gördüğünüz gibi. Diyelim ki okul temsilcisi seçildin. Diyelim ki oraya da ler getirelim.
Diyelim ki
Diyelim kiler okul temsilcisi seçildin. Oldu mu?
olmaz.
Olmadı, komik oldu. Masadaki kalemi kim almış? Evet çocuklar, şimdi burada ki'yi ayrı yazmakla ne yapmışlar? Aslında doğru yazmışlar. Bizler uymadığı için çarpıladık. Ama e, diyelim kilerde ki'nin ayrı yazılması gerekiyor. Masadaki kalemi kim almış? Yine ler koyuyorum. Masadakiler kalemi kim almış? Oldu mu?
Olmadı.
Masadakiler kalemi kim almış? Masadaki kalemi. Ama burada bir önemli durum var. Ne var? Sözcük sıfat yapılmış. Sıfat yapıldığı için burada ne yapıyorum? Kalemi. Neredeki kalem? Masadaki kalem. Kalem yazılmış diyorum. Tamam mı? Lerler uymasa bile istisnai durumlarımız var çocuklar. Bir kez daha bunları hatırlatıyorum size mutlaka. Bizimki yine okula geç kalmış. Bizimkiler yine okula geç kalmış. Uydu mu?
Uydu.
Evet, uydu. Zaten bizimki aynı zamanda nedir? Zamirdir. Değil mi? Birleşik yazılmış, doğru yazılmış. Yani burada hata yok. Gördük mü?
Gördük.
Evet, bu da doğru. Böylece nasıl doğruyu ayırt etmemiz gerektiğini tekrar hatırlamış olduk mu? Evet, olduk.
Evet.